ERSİNRAMOĞLU, Leş Kargaları. Bugün 3 olaya değineceğim. Biri PKK'nın arka bahçesi CHP'ye, diğeri çantacılara, üçüncüsü de ABD konsolosundan rüşvet isteyen bir CHP'linin yakınına. PKK, CHP'nin oksijen tüpüdür, bunun lamı cimi yoktur, nokta deyip geçin. Kurulan tezgahların, söylenen yalanların amacı belli. Bay Kemal 2021 bitmeden erken seçim olsun istiyor. Salgın bittiğinde seçim kazanma şansı kalmayacak çünkü. PKK'dan sonra sırtını virüse dayayan muhalefetin bu planı da boşa çıkacak. 120 milyon aşı virüsü bitirir. Fuat Hani'den medet umanlar şimdi mafya dedikleri kişiye bel bağladı. Yani muhalefet B.K çukuruna düştü. Mafyanın her dediğini doğru kabul etmeleri bundan. Biden'ın Erdoğan'ı devireceğiz sözüyle başladı her şey. CHP'liler darbe istedi, emekli generaller bildiri yayınladı. Viranşehir savcısı harekete geçti. Akşener Rize'de provokasyona kalktı, Anadolu Ajansı muhabiri ise Karlov benzeri bir suikast yapmak istedi. Yönetimi kandırabilseydi eğer basın toplantısını canlı yayınlayacaktı. Kıyameti böylece koparacaktı, yemedi. Kısacası her şey planlı, Dubai'de Türkiye için bir masa kuruldu, oradan saldırıyorlar. Masayı CIA ve Mossad yönetiyor. ABD ise para dağıtıyor, satın aldıkları gazetecileri, siyasetçileri de masaya dahil ettiler. Dubai masasına Türkiye'deki kriptolardan bilgi yağıyor. Onlara CIA bin katıp operasyon çekiyor. Yakında kanlı suikastlara da başlarlar. Niyetleri otorite boşluğu yaratıp Türkiye'yi denizlere ayak basamaz hale getirmek. Milli insanları yıpratmak, FETÖ ve PKK ile mücadeleyi pasifize etmek, 15 Temmuz'da tasfiye edilen ABD ekiplerini eski yerlerine yerleştirmek. Tezgah büyük yani. Adana Büyükşehir çalışanları yol kenarındaki tel örgüleri çalıp sattı. Başkan Zeydan Karalar bir arkadaşına dönümü 15 bin liradan aldırdığı birinci sınıf tarım arazisini dönümünü 100 bin liradan belediyeye kakaladı. Ödenen 2,5 milyondan herkes payını aldı. Milyonlar harcanan kent meydanı gayrimeşrulara yuva oldu. Karalara hesap soran yok ama. Adam milletin parasını çekinmeden çarçur ediyor. Uyduruk Sahra Hastanesi için harcanan milyonların da hesabı sorulmuyor. Neden? Asıl rezaletse ABD konsolosluk binası için istenen rüşvet yüzünden çıkacak. ABD ile diplomatik bir kriz yaşamak an meselesi. Çünkü CHP'li belediye konsolostan rüşvet istedi. Başkanın bir yakınından söz ediliyor. Yeni konsolosluk binası için ABD geçen yıl Ahmet Nuri Sabuncu'ya ait araziye 200 milyon lira ödedi. Bakanlıktan gerekli izinler alındı. Sıra 1'e 5 binlik plana gelince CHP'deki rüşvetçi devreye girdi. Bu yeni CHP'lilerin leş kargasından ne farkı var? Köşemin müdavimleri Kartex'in sahibi Halil Kadı'yı yazdığımı bilir. Adam bu yüzden cezaevine girmiş, kendisi böyle diyor.
O yazılar yeni yatırımlara da engel oldu. Bu ifade de ona ait. Bölgenin en büyük entegre kağıt fabrikası için adama hazine arazisi lazım. Ama yediği FETÖ damgası buna engel oldu. Tesis binlere ekmek kapısı olacaktı, üstelik bütçe açığını da kapatacaktı. Ama vebalı gibi adamdan kaçıyorlar. Yüksek yargı kadının yargılandığı FETÖ davasından beraatını istemiş. Beraat etse bile yine kulp takarlar diyor. Zengin FETÖ'cüler için yargıda kurulan havuzlar var. Orada da milyarlar dönüyor. Halil Kadı'dan bile davanı bitireceğiz diyerek 835 bin dolar alan bir savcı eşi var. Böyle dedi Halil Kadı. Hepsini tek tek yazacağım. Müteahhitlere dadanan çantacılar da var. Onlara da gününü göstereceğim. Bazı kafalı, önyargılı ve takıntılıdır. İnsanlar arasında ayrımcılık yapar, insana kuru ekmeği bile reva görmez. Çünkü vicdanı yoktur. CHP'li Zeydan Karalar'la Vahap Seçer'e bakın. Esad'dan farkları var mı? Binlerce emekçiyi işinden ettiler. Bay Kemal'in namus sözü havada kaldı. O söz danışıklı dövüştü. Belediyeler HDP'ye teslim edildi. İstanbul, İzmir ve Ankara belediyelerinde de durum aynı. Habur, Oslo, megri megri diyen CHP'li kurnazlar iktidar olduklarında PKK'ya bakanlık verecek. Osman Öcalan PKK'nın vahşetini anlatırken kuduranlar şimdi veririz ne olur diyor. Bakan yapılacaklar bile belli. Biri Mustafa Kemal'in itleri diyen Sırrı Sakık, diğeri Apo'nun heykelini dikecek olan Selahattin Demirtaş. PKK'lı bakanlar arasında PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen Abdullah Zeydan da var. İYİ Parti'ye bu koltuklarda sayemizde oturuyorsunuz diyen Fatma Kurtulan da. CHP'nin gizli planına göre FETÖ ve PKK'lılar için de özel af çıkarılacak. 2023'e böyle hazırlanıyorlar. CHP'li İstanbul, İzmir ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri personel maaşlarını Koçların Bankası'ndan ödetmeye başladı. Koçlara kıyak için önce tank paleti dillerine doladılar. Rüşvetçi Macit Özcan'ın avukatı Ali Mahir Başarır, şanlı ordumuza hakaret etmekten kaçınmadı. Koçların Bankası için Adana ve Mersin'de de devreye girdiler ama bir kamu bankasını aşamadılar. Baasçı Esad Suriye'de Türkmenleri, Baasçı başkanlar da gariban işçileri hedef aldı. Bunlardan Atatürkçü olmaz. Sadece Atatürk'ü kirli işlerini maskelemek için kullanıyorlar. Gerçek Atatürkçü PKK'ya destek vermez, Atatürk'e kefere diyen birini de partiye almaz. Baasçı başkanlarda her yol var. Yalanın daniskası, rüşvetin alası, hatta sekreteriyle yatan da. Saman altından su yürütmeyi severler. Biri Mersin Belediye Başkanı Vahap Seçer. Adam 10 milyar liralık metro ihalesini halktan gizledi, hala gizliyor. AK Partili Mustafa Gültak dışında metro ihalesiyle uğraşan yok. Anlaşılan Seçer ihaleyi Kıska'ya verecek. Oysa ihalede usulsüzlük var. İlk ihalenin iptalinden sonra aynı firmalardan teklif istenmesi yasaya aykırı.
Üstelik maliyet %41 oranında artırılmış. Ama neye göre artırıldığı belli değildir. 4734 sayılı kanunun 20. maddesine göre iki aşamalı ihalelerde ön seçim için belirlenen yeterlilik kriterleri maliyete göre hesaplanmaktadır. Maliyet değişiyorsa ihaleye girecek adaylar da değişmeliydi. Ama Seçer böyle yapmadı, kanuna aykırı bir ihale yaptı. Yakında pis kokusu etrafa yayılır. Bay Kemal'e göre CHP'li belediyeler büyük işler yapmış. CHP'li Başkan Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanlığı döneminde belediyenin 70 milyonluk arsasını 8 trilyona sattı, ne büyük iş yaptı gördünüz mü? Büyükoğlu Volkan Karalar da araziyi satın alan Arma İnşaat'ın yaptığı sitede oturuyor. Kedidir kedi, tesadüftür tesadüf. Ya İBB'nin ihaleleri, hepsinde usulsüzlük var. Bay Müdafaa hakkında soruşturma açılmasından rahatsız. Soruşturmaları siyasi sayıyor uyanık. Ye iç, milletin parasını çarçur et, devlet görmezden gelsin öyle mi? CHP'li başkanlar taş üstüne taş koymadı. Ya çaldı ya da yedirdi. Peki ya Erdoğan? Suriye ve Irak'ta PKK'yı vur dedik vurdu. Akdeniz'e sahip çık dedik çıktı. Yunanistan, İsrail ve Ermenistan'a haddini bildir dedik gereğini yaptı. Rum kesimine kafa attırdık. ABD ile Fransa'yı da durdurdu. İsrail bir terör devletidir de ve Siyonizme meydan oku dedik, onu da yaptı. Yetmedi, dünya beşten büyüktür diyerek dünyaya meydan okudu. Peki biz ne yaptık? Domatese 1 lira zam geldi diye sana oy yok dedik. Nereye savrulduk gördünüz mü? Ersin Ramoğlu.